Türkiye'nin en büyük kış ve doğa sporları merkezi Uludağ'ın korunması ve tanıtılması amacıyla kurulan alan başkanlığıyla yalnızca kış değil yaz turizminin merkezi haline gelmesinde önemli bir rol oynuyor.
Uludağ'ın iki özelliği var. Kış veya bugün dediğim biraz evvel söyledim. Uludağ Alpler örneğidir. Bugün dünya standartlarında pistler yapılabilen bir değer. Oralarda da geliştirilir, kış turizmi de geliştirilebilir. Yani Uludağ çok yönlü bir e, dağ.
Bursa Büyükşehir Belediyesi eski başkanlarından Erdem Saker, alan başkanlığıyla Uludağ'ın yaz turizminde zirveye ulaşabileceğini kaydetti.
Yaya e, turizmin e, geliştirmesi lazım, yaz turizminin geliştirmesi lazım. Bu e, patikalar ağının kurulması lazım. Ama o patikalar ağını biraz evvel söylediğim endemik bitkilerle e, köknar ormanların ki Avrupa'nın aşık olduğu bir şey alan, e, onların e, yaşadığı bölgedeki aynı ağacı burada da görecek. Ama ona artı olarak endemik bitkileri görecek. Bunlar iyi geliştirilir, şey yapılırsa, projelendirilir, uygulanır ve ondan sonra da Avrupa pazarına açılırsa Uludağ e, bir yaz e, yaz turizmin e, zirvelerine ulaşır. Alan projesi böyle olur.
Alplerin turizme kazandırılmak için farklı etkinliklerle zenginleştirildiğini belirten Saker, Uludağ'ın daha avantajlı bir konumda olduğunu, alan başkanlığının yapacağı projelerle ise daha iyi bir konuma gelebileceğini dile getirdi.
Beş renkli parkurluk bir e, projeleri var e, Alplerin. Milyonlarca insan, şimdi bakalım tam zamanı şimdi, ormanların içinde yürüyor. Yürüyüş yolları yapılmış ama ormanı zedelemeden, ağaçları zedelemeden insanlar sırtında çantayı yürüyor. Şimdi artık şeyler yaz aylarında bütün Avrupa ülkeleri sırtlarında çantayla, hatta özel arabalarını dahi kullanmıyorlar. Trenlerle geliyorlar, belli bir kasabada iniyorlar, orada otele yerleşiyorlar, ki günlük planlarını yapıyorlar e, ve sırtlarına çantalarıyla yürüyüşe çıkıyorlar ailece. Ve bütün e, tatillerini yürüyerek geçiriyorlar. Şimdi Uludağ'da bu yapılabilir. Uludağ'ın Alplere göre bir artısı var. Nedir o artı? Dünyada sadece ve sadece Uludağ'da yetişen otuz yedi tür bitki var. Endemik bitkiler. Bunların yerleri, cinsleri hepsi belli. Uludağ Üniversitesi'nde profesörlerimiz bu araştırmayı yapıyor. Hepsi belli. Alan başkanının yapacağı şey bu alanları işaretlemek, bilgileri koymak, o alanları görme, görecek şekilde e, patikalar ağını yapmak.